Selamünaleyküm beyler. Bugün Valorant'ta yan hesabımda dereceli maçlarda yerleştirme maçlarını atacağız.
Ben forsladım ya.
beş maç.
Kuramadılar ya. Paraları hiç yok.
Arkadaşım yanında.
Alırız.
Okay.
O da bey.
Double'lar yakın duruyorum ben.
Önceki sezon Gold iki idim. Ama iki önceki sezonda, ondan önceki sezonda Plat iki idim.
Short bir, short bir.
Oynamadığım için düşmüş rank.
Double door'unu var. Eyvah.
Mid var yine. Bir tane.
İyi oynarsam üstü atabileceğimi düşünüyorum Plat'a.
Kırıyor.
Okay.
Duman atıyorum.
Reyna bana gelsene. Fake galiba ya, fake. A boy.
Evet.
Nice.
Duman indi.
Döner bu arada.
Dönebilirler, dönebilirler.
Marshall almadı değil mi? Aldı mı? Silah.
Son otuz saniye.
Eyvah.
Birine doksan sekiz vurmuşum, diğeri seksen sekiz.
Bu-
Üstü olabilir, dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven mı?
Kanka bir can o, bir can, bir can.
Nice, helal.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Acemi.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Bence bu map'te en iyi karakter e, Cypher.
Birlikte.
Nice. Smoke'tan çık.
Kanka double door geldi ya.
Duman atıyorum.
Sağ, sağ.
C'de düşman görüldü.
Double door.
Yok.
Double door.
Şeymiş.
Gözlerini kapatalım.
Chamber double door'dan.
Yerde.
Önceki herhalde. Dikkatli.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tam A'da o adam. Yok B lan.
B.
Kuvvet işareti kurdum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ranklar ne beyler?
Plat üç.
Benim bu hesap gold üç. Nedense Smurf'üm daha yüksek kanka.
Gold üç.
Hangi rank aralığı yani?
H S yedim. C var.
Ya, gold plat arası.
Heal atabilecek misin bana?
İyi.
Ben oynamıyorum bu oyunu ya.
Vereyim kanka heal.
Sus sus lan.
A kuruyor lan.
A kuruyor lan.
Gökte ne var?
Spike yerleştirildi.
Vallahi da. Nasıl yakın.
Her yerde adam var.
Yürü git.
Gold'uyum. Bekle,
Helal sana.
Çö- çöz.
bekle geldim.
Biri C, Reyna C'deydi.
Kanka Şerifi burada.
C T geldi. Onu vursam win
T P duvar,
Kuvvet işareti.
bence ya.
duvarın orada.
T P'leri short T P'leri galiba. Heaven var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Last Heaven.
Heaven'a bak.
Atladı.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gösterme, aldınız ya.
Aldın.
Sağda.
Aynen.
Nice. Bu
Kafalara dikkat.
Yok biz gideceğiz ya.
Gerek yok bence ya.
piklerse diye.
Solumu alsanız ben sağa bakacağım.
Bak pompalı yapıyor.
Bro bir tık önüne gittim ben de ya bura. E oğlum farklı şarjör.
Duman atıyorum.
Attım smoke'ları.
Sağ Heaven aldı, Heaven aldı. Duvar arkasında oynuyor seç.
Dibine.
İyi uykular.
Ult kuvvet işareti burada.
Arka Odin geldi long.
Arka var.
Long Odin.
Spike duman indi.
Ayakta kalan son oyun.
Lan hayır ya.
Spike A'da düştü.
Sessiz.
Duvar arkası long.
Bir düşman kaldı.
Al bakayım.
Tamam.
Long son.
O deniyor.
Odin'i var ya. Shoulder atma önce direkt gitti.
Spike ben.
Tek tabanca.
Oy.
Ya maymun ya.
Odin al, Odin al, Odin al, Odin al.
Abdestim bozdu Allah.
Gençler.
Gelmiştir on bir daha.
Hı hı.
Bak ultisi var.
Smoke ya.
Duman
Flash.
Smoke'ları atsın.
atıyorum.
Sen double door kapa direkt.
Attım attım girdim girin.
Tamam koşacağım.
Girdim kanka.
Abi şu an sapladı. Bak sağda adam.
Flash at. At flash Rain.
Oğlum çıksanız lan adama zıpladım aman. yüz Chamber low
Ben flash bekledim.
Heal at adam.
kanka.
İyileştiriyorum.
Nice.
Dolduruyorum.
Raze yakın bekliyordur
Duman.
Çık kanka önüm.
pompalı, dikkat edin.
Da,
Av başladı.
Düşman yerde.
Heal at.
double door var. Double door. Double door. Double door.
Bir düşman kaldı.
Double door nice. Valla direkt.
Heal'ım yok, heal'ım yok.
C T tek tek oynamayın, alırsınız. Odin'i var.
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyun.
Aha sıçtık.
Gidiyor ya.
Spike C'de düştü.
Öz abim aldın. Allah tam.
Helal oğlum. Manyak bir şey bu.
Operatör, operatör arkada.
Ne görecekler?
He böyle mi? Bakalım tuttu mu?
Evet.
Short var bir.
Lan
Nice.
tam ortada.
short. Lan.
B'de operatör base var
Koş koş koş.
Koş koş.
be. A'nın neresi bilmiyorum.
Backside'e cross. Ha cepte.
Cep diyor.
Dönüyorum. <laughs> Çok iyi.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Ya senden fazla vurdu valla.
Ya mal. Bir şey salamıyor musun lan?
Arka olabilir, arka dikkat.
İkisi de orada ciddi.
elli beş.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Duman indi.
Attım smoke'ları.
Dolduruyorum.
Lan yalana bak ya, ben ölüyorum.
Dolduruyorum.
Heal lazım.
Ya
Bekle kanka, Sage'i bekle, Sage'i bekle.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be.
Spike A'da düştü.
Şöyle üç. Dibine.
sağda bir tane gördüm.
Hı.
Bittiler. Orada.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
Kim sen kimi öldürdün lan?
Duman indi.
Aa!
İkisi işaret.
Benden
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benden say. Duman indi.
Onu şöyle sola doğru at.
Dolduruyorum.
Biri işaretlendi.
Vol at.
Gözlerini
Duman atıyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dibine.
Arkaya bak.
Çantada düşman var.
Ya kanka şaka gibi ya.
Güle güle.
City City ses var.
Şöyle demli bir çayı hak ettik.
Vuramıyor ki.
Dibine plus bir atacak rank olarak.
Valla ben geçen sezon plat bir bitirdim. Beni direkt plat üç attı.
Aa, e attım öldürdü.
Sen de plat üç atar herhalde.
Oğlum zıplarken.
Tam ortada.
Bir düşman kaldı.
Ya backside kanka. Çeviremedim spreyi ya. Geliyor ama.
İyi onda çok iyi ya. Ben de beğeniyorum.
Hadi yoluna.
Gel açılak.
Silah var.
H S'li. Hay ya, smoke geldi önüme. Vuramadım ona.
Samanlık iki, samanlık iki. Killjoy'le Jet samanlık.
Samandaymış.
Ayakta kalan son.
Ah. Anladım.
Alırsın kanka.